Merhaba arkadaşlar, benim adım Savannah. Nanana Surprise size Nanana Surprise ile ilgili her şeyi tanıtmamı istedi. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Nanana Surprise sizin için eğlenceli, harika videolar hazırlamamı istedi. Çünkü ben Nanana bebeklerinin resmen bağımlısıyım. Gerçi bir önceki videomdan hatırlıyor olmalısınız. Evet, o benim. Başlangıç videom için harika bir şey düşündüm. Nanana Surprise bebeklerinin kutusunu açmak. Çok heyecanlı ama şimdi size bir sır vereceğim. Şu semboller var ya, hangi kutuda hangi bebeğin olduğunu gösteriyorlar. Ben de hangileri nerede size göstereceğim ama bu videonun sonunda. O yüzden bir yere ayrılmayın. İlk adımda şu bastırın yazan yerden açıyoruz. Bu sese bayılıyorum. Kağıttan pipeti ve şu balonumuzu çıkaralım. Sonra sırada şu kilit var. Pipeti kilide bastırıp içine iyice sokalım. Çünkü sonra bu pipeti üfleyerek balonu şişireceksiniz. Ne kadar mı üfleyeceğiz? Ne çok fazla ne de çok az. Çok fazla şişirirseniz patlar. Tırtıklı alanı yırtalım. İki elimizle yüzümüze uzak tutup ve pop. Bu çok eğlenceli. Sonra poşeti yırtarak açalım. Ve içindeki pom çantayı çıkaralım. Bu gerçekten çok tatlı, yumuşacık. Saatlerce dokunabilirim. Ve iki tane sürpriz paket daha var. Bu da kullanım kılavuzumuz. Buna sonra bakacağız. Fermuarı açalım. Mina Moody çok şeker. Mina Moody o kadar güzel ki. Şu ayrıntılara bakın. Ne kadar güzel. Çok güzel bir kız bu. Gözleri yüzüğümle aynı renk. Çok tatlı. Kaşlarına bakın ne kadar güzel şekil verilmiş. Çok havalı. Saçları da mor renkli. Mor renk saçı belki ben de kullanabilirim. <laughs> Şapkası da yumuşacık. Ama çıkmıyor. Çıkarmaya da çalışmayın. Çamaşırları, fileli çorabı, ayrıntıları o kadar güzel ki. Üstelik çok da esnek bir bebek. Bakın. Nanana kartı kulağında. Onunla ilgili bilgiler veriyor. Mina Moody, doğum günü yirmi dört Mayıs. Benim doğum günüme çok yakın. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Kendine özgü bir havası var. Adı bile öyle. Mina Moody. Bozulmaması için Nanana kartını hep bu plastik kapta tutuyorum. Şimdi de kıyafeti ve aksesuarlarını açalım. Kıyafet ve aksesuar kısmını çok seviyorum. Çok tatlılar. Keşke benim de böyle bir tişörtüm olsa. Yanlış anlaşıldım. Çok güzel bir hashtag olur bu. Çok şirin bir flanel şort etek. Tam Mina'ya göre. Ve bir saniye. Şu bayrağa bakın. İngiliz olmasına bayıldım. Hem de çok güzeller hem de çok güzel kokuyorlar. <laughs> Benimkiler gibi değil. Kesinlikle bayıldım. Şu ayrıntılara bakar mısınız? Hem yüzü hem de tarzı. Evet, şimdi sıra geldi bunu açmaya. Aman tanrım. En iyi arkadaşları burada. Erkek de var. C J Cuddles çok tatlılar. Hepsini istiyorum. Bir dakika, spoiler vereceğim.
İçlerinde hangi bebek var bilmek istemiyorsanız videonun sonrasını izlemeyin. Pekala. Koleksiyoncu rehberin en altında küçük bir sembol bulacaksınız. Sembollerden kutunun üstünde de var. Her sembol ayrı bir bebeğe ait. Mesela Mina'nınki kare. Her bir bebeğimizin kendine ait özel farklı bir sembolü var. İşte büyük sırrı öğrendiniz. Ama bilmek istemeyenlere anlatmayın. Mina Moody hazır ve kiminle dolaşmak isteyeceğini de biliyorum. Britney Sparkles. Pekala, ben şimdi gidip yeni Nanana dostlarımla oynayacağım. Bir sonraki videomuzda Pom çantaları tanıyacağız. Sizi seviyorum.
Na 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 na. Na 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 na.